Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Yine ilginç bir soruyla birlikteyiz. Senin de buna benzer takıldığın sorular olursa yorum kısmında benimle paylaş. Bir dahaki videoda senin sorunu da çözerim. Hemen sorumuza başlayalım. Bu tarz soruları çözerken kullandığımız matematik kuralına işlem önceliği diyoruz. Her videoda hatırlatıyorum. Bu işlem önceliğine göre önce parantezli işlem varsa o yapılır. Sonra varsa üslü sayı, ardından çarpma ve bölme yapılır. Sonra toplama ve çıkarma yapılır. Mesela sadece çarpma ve bölme varsa en önden başlanır. Sadece toplama ve çıkarma varsa yine en önden başlanır. Hemen inceleyelim. Ne görüyoruz? Çıkarma, bölme, çıkarma. İşlem önceliğine göre önce bölme işlemi yapılır. Hemen önce bölmemizi yapalım. Eşittir diyorum. Buradaki bölmeyi yaparsam 50'yi 25'e böl 2. Geri kalan işlemi yazıyorum. 50 eksi 2 eksi 25 eşittir. 50'den 2 çıkar 48. Sadece çıkarmalar kaldı. Neydi? En önden başlanır demiştik. Eksi 25. Buradan da 48'den 25 çıkarırsak 23 cevabını buluruz. Mesela arkadaşlarımızdan bazıları bu soruyu şöyle çözmüş olabilir. Hatalı çözümü gösteriyorum. Önce buradaki çıkarmayı yapmıştır. 50'den 50 çıktı 1. 25'ten 25 çıktı 1. 1'i 1'e böl 1. Bu çözüm yanlış. Sakın bu şekilde çözmeye kalkmayın. Her zaman işlem önceliği kuralını kullanıyoruz. Ve sıra sende. Videonu durdur ve cevabı bul bakalım. 5 saniye bekliyorum. Hemen çözüme başlayalım. Şimdi çözüme geçmeden senden küçük bir isteğim olacak. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması adına bir beğeni atabilir veya ilgisini çekecek bir arkadaşın varsa onunla paylaşabilirsin. Hemen çözümümüze bakalım. Ne dedik? Önce bölme işlemi yapılır. 40'ı 20'ye böl 2. 40 eksi 2 eksi 20. Sadece çıkarmalar var. En önden yapılır. 40'tan 2 çıktı. 38 eksi 20. 38'den 20 çıkarırsak 18 olarak buluruz. Umarım sen de bu şekilde bulmuşsundur. Ve videomuzun sonuna geldik. Bir soru da sana soruyorum. Şimdi bu sorunun cevabını buluyorsun. Yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Yeni videoda görüşürüz.